Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Aman tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Şey, bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Hmm, mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Aa, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler. Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu gerçekten de. Kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan. Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim. Aman tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç. Kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş.
Sonunda gitti. Hmm. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içinde süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika. Şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ah, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek.
Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar. Ha? Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum. Efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Vay canına, bu nasıl bir güzellik geliyor? Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar. O, biliyor musunuz, artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa. Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah, yardımcı olabilir misin? Aa, birisi düştü sanki. Yardımcı olmak ister misiniz? Neyse, ben gideceğim, kendim bulacağım. Dan merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet, bunlar en sevdiğim hamsterlerin ve toptalar. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar. Ne? Hadi ama en ilginç yerde beni kandırdın. Ne güzel bir gün. Dur. Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika, burada bekleyecek size. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? <laughs> Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır, acıyor. Tamam, şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Kör gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim aa, rehber köpeğim gibi. Aa, merhaba, ben bir şey görmüyorum. Aa, kimsiniz siz? Aa, yardım edin, beni saldırıyor musunuz? Aa, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman.
Ops, düştü. Hayır Steve, dur, hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır, tatlısız kalacaksın. Görürsün sen, nereye koşuyorsun? Alın tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi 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 yavaşla. Oh, işe yaradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan. Burayı biraz temizlemeliyim. Ah, iyi günler, bebeğiniz mi var? Ah, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza. Hayır, uyuyor, yapmayın. Çok geç. Evet, orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım, tamam. Gideceğiz. Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek. Aa, nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Ah, harika fikrim var. Böyle kafamı saracağım ve buraya koyacağım böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler. Aa, çok acıtıyor, kafam ağrıyor. İyi günler. Ne oldu size böyle? Vay canına. Nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim. Geçin bakalım. Aa, başım çok ağrıyor. <laughs> Merhaba büyük anne. Aa, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır, bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza, hamam böcekleri bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne, nereye koşuyorsunuz? Merhaba. Ha dostum, burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika, akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık kabına dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz.
Aman tanrım, bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta. Burada çocuklar ve insanlar için bir hastane. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Faremi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin, tamam mı? Merhaba, hayvan falan yok işte bende. Gerçekten. Hayır, kontrol etmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Hmm, çantanızda ne var? Tamam bakalım, peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ya delik delik, çok garip. Onu yiyor musunuz?
Okay.
Tamam öyle olsun. Havan yok, geçebilirsiniz. Merhaba, ben senin yeni arkadaşınım. Tamam, sakin ol. Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ah, mükemmel. Oh, yakında vardiya sona erecek. Hey, ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamamdır, gidebilirsiniz. Ne? Salyangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Liz'im benimle gelmeli. Vay canına, sanırım yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası. Tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel. Salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim. Oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin? Ne? Bu ne böyle? Aa, yulaf lapası mı? İğrenç. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin. İşte bu, başardı. Hmm, neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam, şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim. Oy, burası çok iğrenç. Ne? Geçemezsin. Bu ne böyle? Kaplumbağa mı? Ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı, sizi burada bekleyecek. Hadi gidin. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ama Pascal'ın bensiz bir dakika bile kalamaz. Ah, tamamdır, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkanın altına koyacağım Pascal. Böyle otur. Tamamdır, seni şapkayla kapattım ve atkıyla bağlayacağım. Harika, şimdi geçebilirim. Ah, tamamdır, grip olmuş gibi davranacağım. Ah, çok soğuk. Ateşim kırk neredeyse. Merhaba bay. Yardım edin bana. Acilen doktora ihtiyacım var. Çok soğuk oldu. Tamamdır, gerçekten kimse yok. Oh, bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey durun, bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? Bir fil de getir.